Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yolcu Delisi. Evet arkadaşlar, bu video bence gayet çok güzel oldu. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum bu arada. Yani biraz ara veriyorum. Başından veriyorum hem de. Yani ortalarından ortalarından bütün heyecanı kesmiyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Dur lan. Arkadaşlar, ben bu videoda Mehmet'e eşek şakası yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atın. En az 5 like gelirse bunun devamı gelecek. Yorumlar kısmından da bunu belirtmenizi çok istiyorum. Mesela yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Yorumlar bölümüne bunun devamı gelsin yazan kişilere de bu arada kalp atacağım. Evet, sen de söyle, kalp atacağım. Evet. O zaman videomuza geçelim mi Deniz he? Geçelim mi? Geçelim mi? <laughs> Geçelim mi? Kamerayı yiyecek. Geçelim. Arkadaşlar merhabalar. Bugün şöyle bisküvitler var bak. Bu gerçek bisküvit, bu ise sahte bisküvit diş macunuyla yapımı. Ben bunu Mehmet'e vereceğim. Şimdi o yiyecek. Hadi. Mehmet gel. <laughs> Mehmet'le birlikte bu Oreo'ların tadına bakacağız arkadaşlar. Senin. Ama bence tadı çok güzel bunun. Ben gerçekten bunu BİM'den aldık. Biz çok güzel.
Bilmem oğlum. <laughs> Bakalım.
Dur.
Oha, ben burada bir şey fark ettim, yemiyorum.
Niye lan? Ben yiyeyim.
Bakalım.
Ben yiyeyim mi?
Yersin, böyle bakayım içinde bir şey var.
Ben yiyeyim mi?
Hayır.
Dur, ben yiyeceğim.
Hayır.
Son kararım bak.
Evet.
Yiyecek misin, yemeyecek misin?
Yiyeceğim.
Ben açarım ha. Ben yiyeyim.
Abla ya abla sen sabahtan beri.
Tamam. Al ısır o zaman. Isır. Ağzını kocaman at. Ben de ısıracağım, gel. <laughs> Ay, yapma yapma.
Oh. Sen yaptın. Git temizle.
Al şunu. Al şunu.
Arkadaşlar öyle bir şaka ki. Bu eşek şakası galiba. Ama her zaman yapıyor bunu.
Bir şey olmaz, bak burayı mahvettin. Arkadaşlar bak, annem bunu görmesin ha. Bunu hemen temizlemem lazım.
O neymiş? Anne bu iş doğat gibi bir şey olmasın. Bak bu peçeden bile bir şey çıkar ha.
<laughs> Yok lan, vallahi bir şey yapmadım. <laughs> Peçeteye bir şey yapmadım. Henüz peçeteli bir şaka görmedim. Görsem yaparım.
Ой, да на кой нам барная стойка, стой на лимоне с.